Orbital Yayınları A Y T Kimya Soru Bankası D Testi Kimyasal Tepkimelerde Hız Test on iki ile birlikteyiz. Birinci soruda Özgürlük heykeli ikonik mavi yeşil rengi ile ünlü bir simgedir. Ancak her zaman yeşil değildi. Heykel bin sekiz yüz seksen altıda ortaya çıktığında parlak kahverengi bir renkte olmasına rağmen bin dokuz yüz otuz altı, bin dokuz yüz altıda yeşil renkli bir görünüm kazanmıştır. Özgürlük anıtının renk değiştirmesinin nedeni dış yüzeyinin yüzlerce ince bakır levha ile kaplanmış olmasıdır. Bu değişim sürecinde oluşan tepkime basamakları birinci, ikinci, üçüncü basamak verilmiş. Kahverengi ve ya kırmızı, siyah, yeşil, sonuçta da yeşilmiş üçte şeklindedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Tepkimenin hızını üçüncü basamak belirler. Yeşile dönüyor arkadaşlar çünkü tepkime. Yani gördüğünüz gibi heykel yeşile dönüyor zamanla. Dolayısıyla tepkimenin hızını belirleyen renk değişimidir. Bu renk değişimi yeşile döndüğü için de üçüncü basamak tepkimenin hızını belirlemektedir. İfade doğrudur. Hız bağıntısı tepkimenin hızını üçüncü basamak belirlediğine göre reaksiyon hızı eşittir K çarpı karbondioksitin derişiminin birinci kuvveti çarpı H iki O'nun derişiminin birinci kuvvetidir hız ifadesi. Katılar hıza etki etmeyeceği için ikinci öncül yanlıştır. Havada bulunan oksijenin derişimi tepkime hızını etkilemez. Havada bulunan oksijenin derişimi tepkimenin hız ifadesini yazdığım için etkilemiyor arkadaşlar. Oksijenin derişimi tepkimenin hız ifadesini etkilemiyor. Doğru cevabımız. İkinci sorumuzda Lucas testi primer, sekonder ve tersiyer alkolleri birbirinden ayırt etmek için kullanılır. Bu testin temeli alkol türlerinin hidrojen klorürle verdiği tepkimenin hızlarının farklı olmasına dayanır. Tersiyer alkoller hidroklorik asit ile çok hızlı tepkime verir ve çözeltide hemen bir bulanıklık olur. Sekonder alkoller hidroklorik asit ile başlangıçta berrak çözelti oluşturur fakat beş dakika içinde bulanıklık ve faz ayrılması görülür. Primer alkollerde ise hidroklorik asit ile çok zor tepkime verir. Bu nedenle çözelti yalnızca ısıtıldığında bulanıklaşır. Hemen bulanıklaşıyor tersiyer alkol. Sekonder alkol beş dakika kadar sürüyor. Primer alkoller ise sadece ısıtıldığında bulanıklaşıyor. Ee, Lucas testinde tepkime hızına etki eden faktör ve bu testte kullanılan hız takip yöntemi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Reaktiflerin türü tersiyer, sekonder, primer. Dolayısıyla reaktif türü direkt tepkimenin hızını belirlemiş. Reaktif türü tersiyer olduğunda hemen hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Sekonder olduğunda biraz daha yavaş, beş dakika kadar sürüyor. Primerde gerçekleşmiyor. Isıtmamız gerekiyor dışarıdan. E, takip türü ise arkadaşlar dolayısıyla e, renk değişimi, bulanıklık var bakın arkadaşlar. Hemen bulanıklaşıyor, renk değişiyor. Burada beş dakika sonra bulanıklaşıyor. Burada hiç bulanıklaşmıyor. Isıttığımızda bulanıklaşıyor. Yani renk değişimi bu tepkimenin hızının takip yöntemidir. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.